Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın Bursa programımız var. on yedi Ocak Cuma, Bursa programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da yedi koşulu bir program bizleri bekliyor. Evet, geçen e, son Bursa programımızı e, buldurmuş olmuştuk on üç Ocak'ta. sekiz koşulu bir programımız vardı. bin üç yüz elli iki T L buldurmuş olduk. Bugün de bakalım şans yanımızda olsun yarın için tabii ki. Verdiğimiz safkanların ayakları düz bassın. Güzel bir ikramiyeyle ayrılmak umuduyla. E, videolara geçmeden önce tabii ki videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz on dördü gösterdiğinde startı verilecek. yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız şartlı dört bir mücadele, dört ve Kore İngilizler bin dört yüz kum yedi safkan yer alacak. Evet, burada aradan sonra bir yarış gören e, Bursa'da dört aylık aradan sonra bir yarış gördü. bin dört yüz metre kumda İbrahim Sefa Söğüt'le güzel bir ikincilik elde etti. Şimdi yavaş yavaş kıvama geldiğini düşünüyorum. Mehmet Kaya ile üstüne deklare edilmiş ve de yarın Prenses Halo'nun kazanmasını bekliyorum. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, son koşusunda Mikea'yı banko olarak önermiştik ama Kocaeli'yle bir böyle güçlü beyefendisi o gün güzel bir performans sergileyerek koşuyu kazandırmıştı. Ee, yani bir nolu Mikea ve de iki nolu Safkan. Burada ikili için tercih yapabiliriz. dört bankom, bir ile iki ikili için önereceğim isimler olacak. Evet, bir ile iki önereceğim isimler olacak sevgili dostlar. Evet, yedi plase dört Prenses Halo bankomuz. Evet, geçelim ikinci koşu handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum yedi safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığımız zaman yani Efe Mete Bey olsun, Özbucak olsun birazcık tempo verecekti. Buna El Furat da e, Mertcan Çelik'le eşlik edecektir. E, bu üç safkan yarışı süratlendirecektir tabii ki. E, burada baktığımız zaman e, ben e, Özbucak'tan iyi bir koşu gelecektir. Yaptığı son ikincilikleri gayet başarılı. Bursa'da zaten bin dört yüzü Mertcan Çelik'le kazanma başarısı gösteren bir e, Özbucak'la başlayacağız. üç nolu safkan ilk tercihim olacak. Ama burada yedi nolu Erdal'ın oğlu Onur Yıldız eşliğinde ilk çıktığı kum performansını yarım boyla elli altı buçuk kiloyla Mustafa Çiçek eşliğinde iyi bir performans sergiledi. Şimdi yüz metre uzayan bu mesafede elli üç kiloyla düştü Onur Yıldız'la. Üstünde yedi nolu Erdal'ın oğlu mutlaka değerlendirelim. Ve de burada sürpriz bir isim önereceğim. Yarın ben e, kuponda şans vereceğim.
E, Fakiroğlu Ali Yıldız'ı da üstünde deklere görüyoruz. E, yani e, bunu da yani Bursa'da kazandığı bin dört yüz içinde ben çok çok beğenmiştim. Ahmet Çelik de kazanmıştı. Sonra bir altıncılık, beşincilik, dördüncülük son işi sentetikteydi. E, tekrar Bursa'ya Kabakum'a geliyor. Ali Yıldız'a dikkat diyeceğim. beş nolu Fakiroğlu'na da kuponumuza eşlik etmesini istiyorum. Yani üç, yedi ve beş e, ben burayı üç safkanla değerlendireceğim bir koşu olacak. Yani baktığımız zaman son koşusunda derecesiz kaldı Muhammed Mirgün, Daş Fatih, Özbucak da vardı. Zaten Özbucak da onu geri planda bırakmasını bilmişti. E, yani iyi koşacaktır ama geri planda bıraktım. Benim sıralamam üç, yedi ve beş olarak değerlendirdim ilk koşuyu. Evet, geçelim üçüncü koşuya. Maiden dişiler aması üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum on bir safkan yer alacak. beşli ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, burada da üç safkan tuttuğum üç safkan var. Ee, yarış hayatına Bursa'da başlayıp Bursa'da devam eden, e, gerçekten iyi koşular çıkartan, kumaş bakımından da iyi, hoşuma giden bir safkan. Son koşusunda bin dört yüz içinde başla kaybetmişti Ahmet Çelik'le. Mahmut Bağ'ın bindiği e, Çelik Hanım kazanmıştı. E, ben e, yarın Cemal Tun eşliğinde çok çok başarılı bir koşu e, bekliyorum. Alternatif banko olarak önereceğim. Çekindiğim iki tane isim var. O yüzden e, alternatif banko diyorum. Yani yarışı kazanma çok yakın gördüm ben Safkan'ı. Ama Yeninoğlu Safkan Ali Yıldız'la ve de burada kapalı kutu olacak e, olduğunu düşündüğüm e, ilk iki koşusu e, pistten dördüncülükle ayrıldı Bursa'da. İkisinde bin dört yüzde yapmıştı Kürşat Yılmaz'la ilk defa buluşan Öyküm'ün Fırtınası. Burada sürpriz bir isim. Bu safkana çok çok dikkat diyeceğim. altı, yedi ve sekiz nolu safkanlara çok dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Sıralamam altı, yedi ve sekiz. altı alternatif bankom, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için Altınoğlu safkana yönelebilir üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşuya geçelim. Dördüncü koşu şartlı dört üç yaşlı İngilizler bin iki yüz kuma çıkacak sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, baktığımız zaman bir isim e, ön plana çıkıyor. Ben de o isim kim? Han Ömer sevgili dostlar. kırk altı günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. E, Han Ömer Nevzat Avcı'yla ilk yaptığı koşusunda müthiş bir koşu çıkarttı. Geldi, viraj döndükten sonra lideri aldı. Farkı açarak e, Nevzat Avcı'yla koşuyu kazanmasını bilmedi ilk startında. Şimdi Selim İpek'le buluştu.
E, yani at bende e, çok çok formda. E, son yaptığı işinde zaten Selim İpek kendi yaptırtmış. E, kendi de çalışmış. Kendi de biniyor Safkan'a. dört nolu Han Ömer ikinci birinciliğine uzanabilir. İlk tercihim olacak. Tabii ki kötü koşması durumunda, yani burada mesafenin bin iki yüz oluşu, süratli isimler var. üç olsun, iki olsun, bir olsun, yedi nolu İspanoz olsun, bağlasan durmaz, sekiz nolu Safkan aynı şekilde. Yani enteresan bir koşu yine bizleri bekliyor. Ee, burada bir nolu Safkan e, son yaptığı son koşusunu o da kazandı Bursa'da bin dört yüz içinde. Hatta Ali Yıldız'da çok iyi bir performans sergiledi. bir sıfır beşe koşmuştu gerçi de grupta çok uygundu. yedi sekiz boy gibi rahat bir tempoda koşuyu kazandı. Yine kazanabilir. iki nolu Safkan Asalt'ın Mertcan Çelik'le, üç nolu Safkan Mehmet Kaya eşliğinde, e, yedi nolu Kozluğan burada yüz beş günlük aradan sonra geliyor. Grubunda kaliteli bir ismi. Dikkat diyeceğiz. Ve de altı nolu İspanoz. Yani ayağına da seri bir isim. E, yaptığı son koşusunda e, yani Bursa'da bin sekiz yüz işinde e, Gust kazanmıştı Ali Yıldız'da. E, yani Distin Runner'da biz bank olarak tercih yapmıştık ama e, İspanoz o gün gerçekten süratli kaçtı ama sonunu getiremedi. bin sekiz yüz metre kumda ıslak pist altmış bir kiloyla Nurettin Şen'e şimdi elli dört kiloyla düştü. Yani yarış e, bayağı tempoya e, binecek. Belki İspanoz hem dış kulvar e, avantajına çıkıp liderliği alacak gibi görünüyor. Eğer gelirse bizim kuponumuz olsun derim. Burası bende bayağı bir karışık gördüm ben. dört, bir, iki, üç, yedi ve altı olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. Dördüncü koşu. Evet, geçelim beşinci koşumuza sevgili dostlar. Beşinci koşumuzda kısa vade altı dişilere mahsus dört ve Kore İngilizler bin üç yüz kuma çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bilinen stile Özay Suzana belki önlerde gidebilir. Soli aynı şekilde geçen koşusunda Özay Suzana yaptığı bin iki yüz metre işinde e, Pitra Solare kazanmıştı. Özay Suzana sonlarda başa kadar indirdi altmış kilo ile Enes Bozdağ'la ama bir türlü geçemedi. Kendisini atlayamadı. E, ben e, burada tabii ki ilk tercihimiz e, burada e, benim Özay Suzana olacak. E, sürprizle başlayacağız. Ama tabii ki bir nolu Keldis, e, Kalyas Kendi Onur Yıldız eşliğinde Bursa'da yaptığı son işinde Onur Yıldız'a gayet iyi bir performans sergiledi. Yine önlerde e, tuttuğum bir isim. sekiz nolu Soli, altı nolu Zesinho, iki nolu e, Arcoedia Blanca herhalde öyle okunuyor. Görkem Özçelik'te ve de beş nolu Safkan'ı da Ali Yıldız'da dikkat diyeceğim. Yani burada dışarıda bıraktığım iki tane isim var. Biri son koşusunu kazanma başarısı gösterdi İstanbul'da Sentetik'te. Ee, o dört nolu Safkan ve yedi nolu Safkan'ı da o da Bursa'da bin iki yüzü kazandı. Ee, Özay Suzana'yı biliyorsun mağlup etmişti. Onu ben dışarıda bıraktım. Şimdi mesafenin uzamasından dolayı bıraktım sevgili dostlar. Bunu da dile getireyim. Ee, o yüzden e, bir başta e, pardon e, burada e, sürpriz bir isimle başladık. üç nolu Safkan'la başladık. Sonra bir, sekiz, altı, iki ve beş olarak değerlendirim. Yani altılı ganyanımızın üçüncü aya ve dördüncü aya can yakacak gibi görünüyor. Çok dikkat edelim bu koşulara. Evet, geçelim altıncı koşu şartlı üç. dört yaş Araplar bin dört yüz kuma çıkacak. on iki safkan yer alır. iki nolu Safkan'la on iki nolu Zöhre Hanım ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ben üç safkanla geçme planladığım bir koşu. Kıncal'la başlayacağız. E, Kıncal geçen koşusunda biliyorsunuz e, müthiş bir aksiyon e, yaparak Enes Bozdağ'la e, son anda transit bir şekilde geçecek yarım boyla Erdal'ın oğlunu geçme başarısı gösterdi. Enes Bozdağ'la elli üç kiloyla start almıştı. E, yaptığı son son koşusunda e, Zargoz Aslanı olsun, Özbucak olsun, Sürgün Batur olsun e, onlara başa baş bir mücadele içerisine girmişti. E, ve de çok yakın ara bir dördüncülük elde etti. Yine Hızlı Çocuk vardı, Ervan Nur vardı. Onları da geri planda bırakmasını bilmişti. Yine ben e, Kıncal'dan çok çok etkili bir koşu gelecektir. sekizlik tercihim. İkinci atım Yeninoğlu Hızlı Çocuk. Şimdi Ali Yıldız'ı görüyoruz. Değerlendireceğiz. Ve de dokuz nolu Tulipa diyeceğiz. Mehmet Kaya eşliğinde. O da piste çıkacak. E, biliyorsunuz İzmir çiminden sonra çıktı. İlk kum performansı bin dört yüzde Nevzat Avcı ile kazandı ama son koşusunda birazcık e, mesafenin kısa oluşundan dolayı e, geri planda kalması e, kaldığını düşünüyorum. Çünkü grup da uygun değil. Şeker Halalı gibi gerçekten çok kaliteli bir isim vardı. O gün de Özcan'la e, sürdürerek favori çıkmıştı ve de rahat bir koşu kazanmıştı. Tülüpa da o koşuda bir altıncılık elde etti ama bu grupta söz sahibi olacaktır. Mutlaka kuponumuza yer vermemiz doğru olacaktır. Evet, sıralamamız sekiz, yedi ve dokuz şeklinde oluşan bir sıralama oldu. Bursa programımızın altıncı koşu altılı ganyanımızın da beşinci ayağına tekabül eden bu koşuda üç safkan yeterli olarak düşündüğüm bir koşu.
Evet, geçelim son koşumuza, altılı ganyanımızın son ayağına, yedinci koşuya sevgili dostlar. Maiden dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. on iki safkan yer alacak. Evet, burada grubu da çok çok iyi yakaladığını düşündüğüm e, bir isim var. O da beş nolu Eldro Dora sevgili dostlar. Zaten bu grupta ilk defa start alacak. altı nolu e, Safkan olsun, sekiz, dokuz bunlar da ilk defa start alacak. Yani burada baktığımız zaman yani beş nolu Safkan'ın yarın Mehmet Kaya ile rahat bir birinciliğe imza atacağını bekliyorum. Bankomdur. Burada sıralı beşli bahis var, sıralı ikili var. Sıralı ikili için bir ile dokuzu önereceğim sevgili dostlar. Sonra iki, yedi ve on iki nolu safkanlara da dikkat diyeceğim. Hatta e, geçen e, Şanlıurfa programımızda son koşuda on iki nolu safkanı banko atmıştık. İkili değerlendirip sıralı beşli değerlendiren arkadaş olmuş. E, çok güzel bir ikramiye almış. Abi çok çok teşekkür ederim diye hatta bana mesaj yazdı. Şanlıurfa'da bereket son koşuda e, güzel bir ikramiyeyle ayrılmış. E, ona da e, bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. E, geçen zaten sıralı beşli bahisimizde bulmuştuk. Burada da beş bankomuz olacak. bir dokuz ikili için, sonra iki yedi on iki e, sıralı beşli bahis için kullanabileceğimiz isimler olacak son koşuda. Evet, Bursa programı için aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Bir de e, çok yorum yazan bazı arkadaşlar var. Yani şöyle benim iyiliğim için abi diyor, sen videoları erken yayınlıyorsun bizim için çok çok teşekkür ederim. E, neredeyse e, senden kopya almışçasına yorum yapan arkadaşlar da var. Yani onlara bırakıyorum o tercihi, e, onun terbiyesizliklerini ben onlara bırakıyorum. Neredeyse kelime kelime aynısını söyleyecek arkadaşlar da çıkıyor abi. E, bilgin olsun diye. E, yapacak bir şey yok. Bu e, yani bu platformda e, elbet bizden sonra da yorum yapan var. Biz de belki e, onlardan sonra da yorum yapmış olabiliriz. Bazı zaman da oluyor. E, belki de denk geliyordur diyelim sevgili dostlar. Yani yapacak bir şey yok. E, yani kelimelerimiz aynı geliyorsa da e, demek ki başka bir şeyler arayabiliriz burada. E, söyleyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Tüm yarış severlere bol şanslar. Taklitlerden kaçının diyelim o zaman sevgili dostlar. Evet, e, herkese bol şanslar. Allah'a ısmarladık. E, sonra da İzmir programımız var. E, yanlış e, bakmadıysam evet İzmir koşularımız var. E, İzmir'e daha incelemedim. İzmir'de de hemen açalım. Yedi koşulu bir program varmış. E, orada da bir altınımız olacak. Onu da yavaş yavaş çalışmalarını bitirdikten sonra sizlerle buluşturacağım. Şimdilik benden bu kadar. Tüm yarış severlere bol şanslar. Allah'a ısmarladık.